Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T A sitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar e, zor zorlukta mağara boss'unu yenmiştik ve e, tipine tükürüm boss'uyla kapışmıştık. E, evet, öyle olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu beğenip like abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar ben sizin için gene sandık biriktirdim ve size şöyle bir haberim var arkadaşlar. E, çarşamba veya perşembe günü arkadaşlar bir sıkıntı çıkmazsa e, sizlere P U B G Mobile videosu atacağım. Ve şöyle bir olay da var arkadaşlar. Ee, yani ne zaman olur tabii o, bu hafta olmayı düşünüyorum. Yani olmaya öyle bir düşüncemiz var arkadaşlar. Bir arkadaşımıza gideceğiz. Ve e, direkt şöyle de açabilirim. E, o arkadaşımla da bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yani ne zaman olabilir? Bu hafta olması lazım. Yani bu hafta düşünüyoruz arkadaşlar. Bu hafta olur olursa ama e, ama bilmiyorum tabii de belli ve bayağı iyi şeyler çıktı. Öyle arkadaşlar. Bir arkadaşımla video gelecek. Ee, o ne videosu çekerim? O gün ne videosuysa onu çekebilirim arkadaşlar. Ee, bakacağım yani. Tabii video çekemeye de biliriz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi abi. Ee, ne yapacaktık? Unuttuk tabii. Ne yapacağımızı unuttuk. Çok güzel. Heh. Shop'a girecektik değil mi? Craft'a diyecektik. Çok güzel. Ve arkadaşlar bunu da çevirdik. Şimdi şunlara bir dokunalım. Şunların şeyleri bir gitsin. Ee, düzenimiz e, biraz bozuldu. Aynen abi. Düzenimiz biraz bozuldu yani. Neyse, tozlar geldikçe zaten düzenimizi e, yaparız. Tamam. Bir tane daha mor kristalimiz olsaydı ve ben arkadaşlar bayağı on yedi bin ya madenlerden falan para geldi. Yani bir şey alsam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu neymiş abi? He, tamam. Şu anlık bir şey almayı düşünmüyorum. Neden diye soracak olursanız. Neden? Çünkü gerek duymuyorum açıkçası. Ee, öyle arkadaşlar P U B G Mobile videosu atmayı düşünüyorum. Ne videosu at diye atacağım diye soracak olursa, çünkü P U B G Mobile çok fazla güncelleme geldi. Ve ben de çok geride kaldım o yanda. Yani size güncellemeleri gösteremedim. Yani King Kong'dan arkadaşlar Tesla'ya kadar bir sürü şey geldi. Yani bayağı güncelleme geldi. Bayağı güncelleme geldi arkadaşlar. Yani Tesla geldi. Düşünün, araba olan Tesla geldi yani.
Öyle arkadaşlar, yani çok fazla şey geldi yani. Daha kaç tane şey geldiydi yani. Test olarak araba geldi. Ondan sonra e, ben yani şeye de göstermedim. Böyle bir tane tabii onu bir araba geldi arkadaşlar. O geleli bir yıl oluyor yaklaşık ama onu da göstermedim yani. E, Tesla'yı şöyle yapacağım arkadaşlar. Eğitim modu yani normal eğlence olarak bir tane vardı. Bütün silahları aldığımız, bütün arabaları kullanabildiğimiz bir oyun modu vardı ya. Oraya Tesla'yı eklememişler arkadaşlar. O beni harbi üzdü. Niye Tesla'ya illa e, şey Tesla normal oyun modunda çıkmıyor. Savaş görevi diye bir şey var. Bu ışı, bir, bir görev o, o oyun modu var arkadaşlar. Öyle bir isimli bir e, oyun modu var. Onda arkadaşlar e, Tesla anca çıkıyor. Ondan sonra oyuna tır eklendi arkadaşlar. Tıra vura vura loot alıyorsunuz. Otobüsler ya da oyun çağ atladı zaten. E, P U B G Mobile oynayanlar bilir. Oyun yani bir de yeni oyunu falan çıkacak. Yeni oyunu şimdi boş verin de arkadaşlar. Yani oyuna bayağı güncelleme geldi. Oyun değişti yani. Sonra arkadaşlar eğitim modunda o eğlence işte o dediğim o, oyun modu var ya. Ona arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Bildiğiniz kendinizi deneyebiliyorsunuz botlara karşı. Eğitim yapabiliyorsunuz. Yani e, şey var, test var bildiğiniz. E, deneme bir, yani zorluk bir var, zorluk iki var, zorluk üç var arkadaşlar. Zorluk bir var, iki var, üç var. Yani birinci çok kolay, seviye iki kas falan demişti. Seviye iki, iki bilmiyorum. üçte arkadaşlar sadece kafadan hiç e, hasar yiyor. Yani bot ya bayağı değişik şeyler gelmiş arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğim. Ee, şey şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> ee, bu arada e, sesim biraz farklı gelmiş, ya farklı geliyor olabilir. Neden diye soracak olursa hafiften bu boğazımda bir şey var yani. Ee, boğazım dedi, burnum tıkanmış arkadaşlar. Birazcık e, sesi farklı geliyor olabilir. <clears throat> ee, ne diyorduk? Ee, işte öyle oyun modu gelmiş arkadaşlar. Bir şey daha diyordum.
Allah ne diyorduk ya biz? Yeni silahlar gelmiş arkadaşlar, onları da göstereceğim. He, o Tesla, Tesla olan aracı göstermek için arkadaşlar oyun moduna gireceğim. Ayrıca bir video çekeceğim. P U B G Mobile'in. Ee, elektrikli araba var arkadaşlar. Zaten Tesla'yı bilenler bilir. Otomatik sürüşü var arkadaşlar. Otomatik sürüşü tam olarak nasıl işliyor bilmiyorum. Yani ya bilmiyorum. E, mesela bir yere konum attığınızda herhalde otomatik oraya gidiyor diye biliyorum ve değişik şeyler gelmiş. Elektrikli araba olduğu için bayağı güçlü, yani bayağı hızlı gidiyor. Ama ben e, her zaman arkadaşlar elektrikli değil de e, motor, ben ya benzinle çalışan arabaları seviyorum. Yani benzin benim için e, vazgeçilmez arkadaşlar, yakıt yani. Yakıt zaten e, şey de benzin benim için vazgeçilmez arkadaşlar. Benzin, dizel yani bunlar bunları ben hiçbir şeyle değişmem yani. Ve arkadaşlar bayağı hızlı gelişiyoruz. Ee, şu anda ya en son baktığımda beş yüz seksen sekiz aboneydik. Bayağı az kalmış arkadaşlar şey olmamıza. altı yüz abone olmamıza. <clears throat> Evet. Bu iki kere ışınlanıyor arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Fırsatı da bulmuşken devam edelim. Bu arada arkadaşlar dün de ee, Ortada ikinin spor arabasını aldığımızda videosunu attım. Onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel video oldu yani. Hani spor arabasını bayağı güçlü bir şey çevirdik aslında ya. İlk, ilk haline bakarak yani. Hop güzel vurdum gerçekten. Neyse arkadaşlar yani ben ateş edemiyorum. Neyse bir şey demiyorum ya. Evet bu bölümde arkadaşlar dalga e, hızlı ilerliyor. Ama başlayacağım arkadaşlar ya harbi. Ama şimdi onu basınca da çok yiyor ya valla.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar o eleman donduruyor bizi. Zaten gözünüzde gördüğünüz donduruyor bizi yani. Allah! Ama benim e, o kadar geri bakamıyorum. O hile oldu ama o haksızlık ki. Bence bunları kullanmıyorum arkadaşlar şeyimizi. Taramalı e, halimizi. Şunları kullanalım ama yani. Aslında oyun birazcık haksızlık yapıyor. Headshot atıyorum ama headshot saymıyor. Haksızlık yani bence. Mis gibi arkadaşlar. Mis gibi abi. Bir maç daha atalım tabii ki de. Ve arkadaşlar elmas madenimizin kilidini açtık. Hemen alıyoruz ve bunu ben yükselteyim abi. on bin altın. Tamam arkadaşlar level ikiye yükselttim. Ee, beş elmas daha fazla verecek. on beş elmas mı veriyor o zaman? Öyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey herhalde. Hadi bakalım. Har Allah! Bu ne arkadaşlar? Bu abi Allah! Viking tiplileri geldi arkadaşlar. Tipsizleri geldi. Ben bunları zaten hiç görmedim arkadaşlar. Zaten elmas madeni de sizlerle beraber açıyorum ilk kez. İşte öyle arkadaşlar. Bayağı iyi indirdim bu arada. P U B G Mobile'in o güncelleme videosunu çekmek için sabırsızlanıyorum. Son bir bölüm daha oynayalım ve üç yıldız aldık. Güzel. Ya çok geride kaldım arkadaşlar. Neden çekemedim diye soracak olursanız çünkü fırsat bulamadım. Yani bir de evimizde internet olmadığı için bir de çok fazla internet yiyor P U B G Mobile yani. Aslında çekebilirdim. Yani müsait olmadım nedense yani. O da değil de nedense çekmedim. Aslında çekebilirdim de yani. Şimdi bu arada arkadaşlar mağaramıza bir bakalım. Bu mağara vardı ya zindan. O ne veriyor yani? Zorluk ne olmuş bakacağım.
Tamam, zaten enerjimiz bitene kadar biz bunların içinden geçeriz. Yalnız ben aslında bir hava biraz havaya kaldırdım, bir biraz aşağı indirdim ve öldüler. Gayet iyi. üç yıldız güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu da bayağı iyi oldu ya valla. Aa, madenimizden öyle para alabiliyor muymuşuz? Nasıl bir şey abi ya? Aa, biraz birikim yapınca alabiliyoruz. He, ben de diyorum niye bu kadar az veriyor? Çok fazla beklerseniz arkadaşlar herhalde çok fazla şey veriyor herhalde. Öyle bir şey arkadaşlar herhalde. Ne olmuş? Master olmuş arkadaşlar yani e, usta olmuş yani. Master ya çok zor demek yani. Ve şöyle kafa var. Bin yemeğin solunda değişik bir şey. Neyse arkadaşlar o zaman doktoruna bakalım. Bu videomuz arkadaşlar elli bir, elli iki, elli üç, elli dört öyle şeyler oynak. Bakalım. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altıyı, elli yedi bir de ya kaç bölüm oynamış oluyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, yedi bölüm oynamış oluyoruz arkadaşlar. Bayağı oynamışız yani gerçekten. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize bakalım. Bay bay.